Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bu çalmış olduğum eseri vermeye çalışacağım. Sanırım birçoğunuzun bildiği bir eser. Atem Tutem Ben Seni. Evet. Re karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Eseri olabildiğince en basit haliyle anlayabileceğiniz şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza da beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Yine hatırlatma yapalım, her zaman olduğu gibi bunu sık sık vurguluyorum. Çünkü kanalımıza yeni abone olan arkadaşlarımız var. Yayın akışımızdan haberi olmayan arkadaşlarımız var. Eski videolarımızdan haberi olmayan arkadaşlarımız var. Bunu hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Hafta içi ve hafta sonu olmak üzere toplam haftanın 7 günü her akşam saat 9'da yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip etmeye devam edin. Evet, şimdi eseri en basit haliyle nasıl çalabiliriz bakalım. Mi bemol 2'den başlarız. Bir vurduğumuzda aynı parmakla fa'yı alttan çekip sole bir vuruş yaparız. Yani mi fa sol. Evet, mi bemol 2'yi vurup fa'yı alttan sol üstten. Mızrap vuruşlarına, yürüyüşe dikkat edelim. Hemen ardından fa'yı vurup tekrar solü alttan çekeriz. Yani mi fa sol fa sol. Bakın dikkat edelim. Mi fa sol fa sol. Hemen ardından da solü vurup fa'yı alttan çekerek mi bemol 2'ye bir vuruş yaptığımızda hemen dönüp fa'ya bir vuruş yaparız. Yani mi fa sol fa sol yaptıktan sonra sol fa mi fa. Bakın dikkat edin, solden sol fa mi fa. Mi'ler bemol 2. Birleştirelim. Mi fa sol fa sol sol fa mi fa. Mi fa sol fa sol sol fa mi fa. Mi fa sol fa sol. Üçüncü kez çalışta şimdi şöyle yaptık. Burayı iki sefer çalacağız. Yani bir tekrar. Üçüncü kez tekrar aynı başlayıp Üçüncünün sonunu bu şekilde çıkacağız. Yani üçüncü çalmada mi, fa, sol, fa, sol yaptıktan sonra sol, fa, mi, fa, mi, re. Bu şekilde çıkacağız re'ye kadar arkadaşlar. Üçüncüyü çalalım. Mi, fa, sol, fa, sol yaptıktan sonra solü vurup fa'yı alttan çekerek mi bemol 2'ye geçtik. Aynı şekilde fa'yı vurup mi bemol 2'yi alttan çekerek re'ye geçtik. Yani sol, fa, mi, fa, mi, re. Bakın dikkat edin, solden sol, fa, mi, fa, mi, re. Mızrap üst alt üst üst alt üst. Evet, bunları bölüm bölüm çalışabilirsiniz. Şimdi üçüncüyü birleştirelim tekrar. Üçüncüyü yine aynı başladık. Mi bemol 2 fa solden. Tekrar alalım. Mi, fa, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa, mi, re. Tekrar alalım, bakın dikkat edin. Tekrar tekrar çalışabilirsiniz. Mi, fa, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa, mi, re. Şimdi buraya kadar bir özetleme yapalım. En baştan mi bemol 2 fa solden indik. Mi, fa, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa. Bu bir. Tekrar çalarız. Mi, fa, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa. İkinci kez çaldık. Üçüncü kez tekrar aynı başlayıp yani mi, fa, sol, fa, sol aynısını yapıp çıkışında sol, fa, mi, fa, mi, re yaparız. Şimdi bir birleştirelim buraya kadar kesmeden. 1, 2, bu da 3. Sanırım anlaşıldı. Sonrasında üst tel do'dan ya da do'yu şuradan da alabiliriz. Şuradaki do'dan ya da buradan alabiliriz. Bu tamamen size kalmış. Şuradan alalım. Üst tel do'ya, re'nin olduğu yer do. Bunları öğrenin arkadaşlar, nota yerlerini klavyede. Bunu da sık sık hatırlatıyorum. Hatırlatmakta fayda var. Re'nin üstü hemen şöyle üst tel do. Burada bir vurup fa'yı ikinci parmakla alttan çekeriz. Yani do, fa, hemen ardından mi bemol 2'den bir vurup yine fa'yı. Yani bakın dikkat edin ritme, akışa. Do, fa, mi, fa. Mızrap vuruşlarına da dikkat edelim. Do'yu vurup fa'yı alttan, mi bemol 2'yi vurup tekrar fa'yı alttan. Do, fa, mi, fa. Zamanlamaya da dikkat edelim. Do, fa, mi, fa. Tekrar do, fa, mi, fa. Bunu da böyle çalışabilirsiniz üst teli geliştirmek adına. Evet. Do, fa, mi, fa. Hemen ardından mi bemol 2'den bir vurup re'yi alt çekip re'ye bir vurabiliriz. Yani şu.
Do, fa, mi, fa, mi, re, re ya da mi, re, re, re yapabiliriz. Do, fa, mi, fa, mi, re, re. Bu şekilde bitirebiliriz. Tekrar alalım. Do, fa, mi, fa, mi, re, re. Dediğim gibi eseri pekiştirmek adına bölüm bölüm bölümleri bu şekilde tekrar tekrar çalışabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar tekrar çalışarak parça parça yürümede fayda var. Şimdi buraya kadar baştan gelelim. Özetleme yapalım. Mi bemol 2 fa sol'den başlarız. Tekrar 2 oldu. Üçüncü çalmada yine aynı başladık. Re'ye kadar çıkıp do'dan. Sonrasında yine hemen şuradan üçüncü bölümden itibaren tekrar çalabiliriz. Sanırım anlaşıldı. Şimdi tekrar baştan sona bir bona yapalım. Mi bemol 2'den başladık. Fa sol. Mi fa sol fa sol sol fa mi fa. Mi fa sol fa sol sol fa mi fa. Mi fa sol fa sol sol fa mi fa mi re do fa mi fa mi re re. Mi fa sol fa sol sol fa mi fa mi re do fa mi fa mi re re. Bu şekilde eseri bitirmiş oluruz arkadaşlar. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır. Eseri 2-3 tur bu şekilde baştan sona çaldıktan sonra aynı şekilde aynı çaldığımız yerlerin üzerine sözleri hece hece bölüm bölüm seslendirebiliriz. Bölüm bölüm parça parça çalışmanızı tavsiye ederim. Benzer videolarımız dediğim gibi videomuzun başında da hatırlatmış olduğum gibi sizler için sürekli gelecek. Her akşam saat 9'da yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Videolarımıza da beğeni bırakmayı unutmayın ki bu videolarımızın sizler için devamı gelsin. Bol bol çalışmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.